Her paylaşımda söylediğim gibi bunda da söyleyeyim. Şimdi ben sinirimden iyice deli oluyorum. Yani bana gülme. Niye? Bende bir ziraat hastalığı var. Düşmanın malında çalışsam da yaptığım işe olmazsa benim zoruma gider, ben gece yatamam. Ya şu bedenlerin ne işi var? Bak şu beden nasıl güzel. Bak gelişmiş değil mi? Bunları yetiştiren adama söyleyeyim. Ya arkadaş bu mal sahibini mesela yeni almış adam. Hayırlı olsun adam, Allah pişman etmesin. Ama eski hesabını e, malına söyleyeyim. Onu da ben biliyordum yani. sekiz, dokuz bir sefer on bir beden saydım. Ya dedim bu böyle olmaz diyorum. Adam yine yapıyor. Bir adama senin başında şapkan yok dediği zaman elini başına atması lazım. Şimdi bu bedeni çoğaltmadan çok üretim verir anlamına gelmez. Şimdi beni bilen arkadaşlar beni iyi tanırlar, iyi bilirler. Benden kesinlikle yanlış olmaz. Her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum. Ağaçlarınızı tek beden yapın. Bana inanmıyorsanız, yalan diyen bir kişi varsa arasının birinde ağacını tek beden yapsın, birinde çok beden yapsın, yedi sekiz beden. Bir ondan aldığı üretime baksın, bir de tek bedene baksın. Tek bedenli ağacın meyvesi her zaman iri olur tanesi, hem çok tutar, ağaç terazi gibi olur. Şimdi buna adam başına çıksa buna bassa bu kırılır, ayağı kırılır bak. Buna bassa bu kırılır. Ama tek beden olduğu zaman terazi gibi olur ağaç. Hem soğuktan etkilenmez, hem sıcaktan etkilenmez. Çünkü ağacın her tarafı aynı oldu mu? Ağacın bir tarafında dal olmaz, bir tarafında çok olursa ne olur? Bir tarafını soğuk vurur, bir tarafını sıcak vurur. Şimdi ben bu iki tane bedeni çıkaracağım. Dikkatle bakın, ağacın ne kadar güzel olduğuna bakın. Yani hiç budamdan anlamazsanız, diyelim ki şehirde büyüdünüz, hiç ayağınız torpağa değmedi. Yine anlarsınız. Bakıştan ağacın güzelliğinden gene anlarsınız. Şimdi ben bunları çıkarttıktan sonra bu ağacın görüntüsüne bakın. Bakın şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Allah için ister ki beni de hiç sevmen. Benim ziraatımı da beğenmen. Elinizi vicdanınıza koyun. Adaletçe Allah şeklinde ağacın nasıl olduğunu görün. Şimdi bu ağaca bir de budam vereceğim, şekil vereceğim. iki üç sene sonra bu ağaç en az beş katına çıkacak. Şimdi şu ağaçtan var ya üç kilo zeytin olmuyor. Tek üç kilo kocaman ağaçtan. Bu ağaçtan altmış yetmiş kilo adam zeytin toplayacak. iki çuval zeytin toplayacak. Yazık değil mi? Ben budamcılara da söylüyorum. Kardeşim böyle çok beden çoğaltmaya ağacı eder etmeyin. Beden çok olursa çapa yapırken de zorlanıyorsunuz. Çapa yapıldığı zaman çapa girmiyor altına. Adam kazma yapamıyor. Altına bez açırken topluyken dal aşağı oldu mu bez açamıyor. Topluyken de sıkıntı oluyor. Çütürürken de sıkıntı oluyor. Ama böyle bak hiç sıkıntı olmadık, bitirdik. Ne kadar güzel oldu değil mi? Benim demek istediğim budur. Bu ağaç benim malım değil. Allah'ındır.
Yani her şeyi düzgün yaparsak köylülerimiz rezil olmaz. Bak bir de burada var değerli kardeşlerim bakın. Bak bu da bu da çok yanlış bak. Bak bu da çok yanlış. Bunu da çıkaracağım şimdi. Neden bileyim mi? Çok beden işe yaramaz. Aa bunu da çıkaracağım buradan. Tabi testereme de maşallah da nazar da ayırmayın yani. Nasıl kesildi ne? Ben şimdi gel kameram şuradan göster. Geç bu tarafa geç. Ağacın ne kadar güzel olduğunu. Ben, ben şunu da çıkaracaktım bak. Niye çıkarmadım bileyim mi? Bu ağaç bu tarafa yattığı için dal yok. Şimdi birkaç sene sonra bu yüzden budamını ben yaparsam tabi ağaçları her sene terazi haline getiririm. Yani ağaç dengeleri şemsiye gibi olur. Bir sefer budamdan olmuyor yani. İki yıl, üç yıl içinde ben olduğum zaman bu ağacın mesela bu tarafında dal yok. Bu tarafında. Burada dal geçtiğin zaman bunu da çıkaracağım. Bu yüzden dal olduğu zaman ağaç yaş kendi yana doğrulur. Hangi tarafa ağırlık verirsen ağaç o tarafa eğilir. Şimdi bu yüzden dal çokmuş, ağacı öyleymiş. Zeytin olduğu zaman ağırlaşıyor. Bu yüzden dal bırakırsak bu sefer bu yüzden zeytin olduğu zaman bir sefer bu tarafa çekilecek. Ne olacak? O zaman bu ergi yer bile doğrulup gelecek. Ağaç dik olacak ve zeytini çok olacak. Herkese, bütün budamcıya bunu tavsiye ederim. Beni bilen bilir. Az önce de söyledim. Ben de yalan dolan olmaz. Gerçek neyse onu yaparım. Bütün dünyaya söylüyorum. Bak bütün dünyaya söylüyorum. Bunu iyi dinleyin. Benim yaptığım yanlış bir şey varsa kimse dedikodu öpmesin. Mühendisler gider beni şikayet eder. Ne kadar haklı olduğumu size mühendisler söyler. Zaten beni tanımayan mühendis kardeşim de yok. Çok mühendislerin arasını ben yapıyorum. Halal hoş olsun adama. Halen de beni sürekli arıyorlar. Bende kesinlikle yanlış yok. Allah beni doğru yolumda şaşırmasın. Herkese yaptığım işler halal olsun, hayırlı uğurlu olsun. Mal sahipleri güle güle hayrını görsün. Bu kadar sözüm. Evet arkadaşlar. Şimdi az önce bahsettiğimiz, konuştuğum ağacın son hali ve görüntüsü bu şekil oldu. Şimdi tekmeden çıkarınca ne kadar güzel olduğuna bakın. Bakın ağaç meydanda. Ağaçlarda böyle girintili çıkıntılı dal yok. Bak hepsi aynı seviyede. Alt kısmına bak. Şimdi ben e, biraz daha buradan dal bırakacaktım ama yoktu. Şimdi benden önceki budamcılar alt dalları kesmişler. Biz buraları düzeltmeye geldik. Yani üstünü düzelttik. Bize özellikle önemli dalları kesmiş yani. O yüzden biraz daha aşağı indiremedik. Şimdi bu yaz aylarında yeni sürgün yaptığı zaman kesinlikle bunlar aşağı inecektir. Zaten yukarısını aldık biz. Dalları aşağı verdik ki zeytin toplaması kolay olsun diye. Çoluk çocuk geliyor, bayanlar geliyor. Mesela başına çıkamayanlar var ağaçların. Alttan toplaması daha iyi olur. Hemen alt etek dallarda verim daha çok olur. Şu ağacın bir görüntüsünü de gösterelim.
Aa, bunun da görüntüsü bu taraftan alalım. Aa da bunun görüntüsü. Bakın gördüğünüz gibi bu da ne kadar güzel oldu. Eski haline bakın, yeni haline bakın. Masa abimiz benden şikayetçi mi yoksa?
Yok ya, olur mu? Ne şikayetçi?
Bir emrin bir isteğin varsa, yanlış bir şey yaptığın varsa söyle.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Allah'ını seveyim senin. Hep bir şikayetin yok değil mi?
Yok elhamdülillah şükür.
Sağ ol Allah razı olsun, sağ ol.
Ağaçları ağaç yaptın.
Çok teşekkür ederim. Size de hayırlı uğurlu olsun.
Ben teşekkür ederim.
Allah pişman etmesin. Şu anda malınızın budamı bakımı bitmiş durumdadır yani.
Allah işini gücünü rast getirsin. Sağ olun.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.